Yok. Bizim görevimiz de şu, bakın. Hasta olmadan tedavinin ne olacağını sizlere anlatmak. Ve etrafınızda bunu paylaşmanızı sağlamak. Bugün hasta olmayabiliriz. Hiçbir e, insan değişken bir varlıktır. Ve e, geleceğiyle ilgili hiçbir taahhüt de yoktur. Beş dakika sonrası ile ilgili bir garantimiz yok. Onun için hayatta bazı şeyleri kendilerini hazırlaması gerekiyor insanın. Ben öyle şeyler konuşuyorum ki mesela çok şahit olduğum için hanımefendinin çok güzel mülkleri var.
Tabak mı eksik abla? He.
Torununa bağışlamış.
Kaşık mı eksik?
Şu anda baraka ve yerde kalıyor ve yiyecek ekmeği yok. Biz birey olarak yaratılış olarak şöyle bir yapımız var. Hep bizden gelen insanlara yanarız. Mesela çocuğumuz olur, iyi kreşe gitsin, iyi okula gitsin, iyi lise kazansın, iyi üniversite kazansın, iyi evi olsun, iyi arabası olsun. Ama hiç aklımıza gelmez. Yarın bir sıkıntı yaşarsa, yarın bir sıkıntı yaşarsa bizim halimiz ne olur?
Bize bize ne olacak?
İnsanlar insanların ömrünü uzatamıyor, kısaltamıyor ama insanlar insanların yaşam kalitesini yükseltebilir.
Gel kızım. Gel. Yani bizim, şimdi yanlış anlamayın da.
Evet.
Tabak. Nerede nasıl yok?
Gel gel getiririm.
Siz oturun abla.
Şimdi e, belki ihtiyacınız olur, belki ihtiyacınız olmayabilir.
Abla oturun. Getirdik.
Ama biz her gün bilgi tazelemeye, yani kendimizi yenilemeye mecburuz. O açıdan ben şimdi şu anda sizden çok güzel bir ışık aldım.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Yani bunun e, tesadüf mü diyeyim artık, böyle bir toplantıyı İsmail Bey'in, yani Düşler Dünyası'nın organize edip de böyle bir ortama bizi sürüklediğini, bizi böyle bir ortama getirdiği için ben ona binlerce teşekkür ederim. Çünkü bilmediğimiz, yani bilip de yanıldığımız çok konular vardır. Ama en azından yüzde ellisini ben alabildim.
Şimdi şöyle, ben şuna inanıyorum. Bakın, bizim işimiz sosyoloji, psikoloji, biz toplumla çalışıyoruz. Ben toplumun her katmanlarını bilirim. Dünyada bütün her, her millette, milletin içerisinde yaklaşık yüzde on, yüzde on beş düşünen insan vardır. Yüzde sekseni düşünmez.
Evet.
Onlardan düşünmeden de bekleyebilirsiniz. Bu Amerika'da da aynısı, Türkiye'de de aynısı. Fakat ben üniversite okurken Benim hocam bir hikaye anlatmıştı. Demişti ki, Amerikalıların yüzde doksanı aptal, yüzde onu akıllıdır. Ama öyle bir sistem kurmuşlar ki yüzde on akıllı, yüzde doksan aptalı idare ediyor. Türkiye'de ne hikmetse o yüzde onu bu ülkeyi idare etmesiyle ilgili bir sistem yok. Türkiye'de Amerika'nın farkı bu. Bu bütün toplumlarda aynısı. Düşünen, burada yazan, konuşan, kendini ifade eden, topluma ışık tutan bireylerin olduğu bölge, birim, bu, bu kesim zaten düşünen bir kesim. Aysun abi sen nereye oturuyorsun?